Ya peki senin gerçek adın ne?
Söylemeyeyim dedim de söylüyorum. Benim adım Çevi. Bence çok garip bir isim. O yüzden söylemedim.
Kanka garip mi? Benim adım Yeşil. Bence adım bayağı güzel. Peki senin kardeşin var mı?
Ya kardeşim değil de abim var ama konuşmuyoruz ondan. Çünkü çok kendini bilmiş. Hadi bık bık çene yapmayı bırakın. Dersimiz başlıyor. Bakalım egzozlarınızdan ne kadar duman çıkarabileceksiniz. En çok çıkaran kazanıyor. Tabii ki de bize yardımcılar yardım edecek. Lütfen beni anla. Oh, bizi yok edecek. Bana katıl. Arabaları da alalım. Ondan kurtulabiliriz. Hayır. Gel bakayım buraya. Hadi ilk ben başlayayım.
Sıra bende.
Aa, doğru ya. Ben elektrikli arabayım.
Sıra bende. Oho, sıra bende. Bende. <laughs>
Görünüşe göre bir kazananımız var. Sosisli arabası.
Benden hızlısı yok.
Abim daha hızlı.
Hayır değil.
Daha hızlı. Sussanıza. Lütfen bana katıl. Bunu düşün.
Bir şey diyebilir miyim?
De.
Altıma yaptım.
Şimdi teneffüs mü? Ey, sana diyorum. Ben geri döneceğim. Galiba teneffüs. Yarış yapak mı? Olur. Hazır mısın?
Evet.
Ben de katılabilir miyim? Abi?